Dedim Allah rızası için dedim, bir tehlike mehlike yoksa bizim arabayı bir salın dedim ya. Uçağa yetişeceğiz. Komutanım sizi salarız. Ne çekiyorsun?
Yok bir şey.
İşte yaşam kaynağım. Yemin ediyorum ışığınla bizim setimize aydınlık veriyorsun. Çok güzel bir kadınsın, güzel bir oyuncusun. İnşallah her işinde oluyorum. Değil mi?
Anlaştık.
Beni takip Beni takip edenler, İlayda Hanım'ı takip edin.
En güzel sorum seninkiyle oldu. Şu an bildirimi aldınız. Akşam görüşürüz.
Ne yapıyorsun bakayım?
Ne yapayım?
Gözüne ne oldu?
Evet, bakın kim geldi.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Şu senaryoyu şuna basalım da. <laughs> Kanalımıza rahat rahat hoş gelelim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Onlar cevap da veremiyorlar.
Evet, cevap da keşke verebilseler. Ben de çok cevap vermek istiyorum. Hatta ileride soruyorum ama cevap veremiyorum.
Nergis'e admin yapacağım. O böyle istediği gibi cevaplar yazabilecek. Aniden bir şeyler yazıyor musun değil mi?
Yorumlara yazıp ben yorumlarınızı buraya ekleyeceğim. Aa çay, ay şöbiyet geldi. Baklava geldi.
Böyle de bir set.
Evet, çok teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim.
O zaman keeps bye.
Bye.
İlayda'ya kuru yemişçimizi tanıtmam lazım.
Neslihan evde ilk günüm.
<laughs> Bak yavrum. Malatya kayısısı var.
Merhaba.
İncir var. Efendime söyle. Fıstık.
Ben hemen elime alırım. Bir fıstık burada, bir tanesi de burada.
Bir tanesi, bir tanesi burada. Bak fıstığım artık.
Güzel yaş hurma var abla bak.
Birazdan şimdi... Aa güzelmiş.
Yemek arasında geliyoruz.
Siz gitmiyorsunuz değil mi?
Gideceğim. 15 dakika sonra gideceğim.
Ha, tamam. Tamam geliyorum birazdan o zaman.
Toplu bir şeyler yapalım.
Hı? Tombilik sen de mi istiyorsun? Al. Günaydın canım. Sen yemezsin.
Milo.
Fıstık.
Every Saturday now.
Такая съемка. Наша команда. И посмотрите. Узнали ее. Специально для вас.
Спасибо.
Спасибо, сказала на русском языке. Да, это ваша любимая Рожбин, это Аси из сериала «Дикий». Так что ждите, совсем скоро будет интервью.
Kim o?
Yiyor mu gerçekten? Yarınki keyif hali ne?